BYK Live'dan herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye'de yaşanan motorcu kazaları, kavgalarını izliyor olacağız. Ayna kırma içerir, gerek var mıydı diye bir başlığımız var. Başlıyoruz canlar.
Yanacak şimdi, yanacak.
Oha lan, bayağı sıfır geçti. Bacağı sürttü yani, aldı oranın tozunu.
Güzeldi.
Güzeldi. <laughs>
Bakın, hayır.
Kardeşim aynana baksana. Aynana bak, aynana.
Kardeş uzatma devam.
Aynasına bakayım. Abi aynasına bak be ayna. Abi bak.
Oğlum tamam
Aynasına bakmıyor. Bak aynana bak, aynana bakacaksın. Aman abi bak. Ne yapıyorsun abi? Bak aynana bak, aynana bakacaksın. Aman
Abi size bağırıp çağıran bir adamın arabasının önünden yürümeyin.
abi bak. Ne yapıyorsun abi? Yaptığın hoş mu?
İn lan aşağı.
Ata bak, çarpıyor bir de duruyor ama ya girmeyin böyle tartışmalara. Vallahi girmemek lazım. Belli olmaz ne olacağı. Hiç gerek yok ya. Bırakın haklı olun, yani içinizde kalmasın tabii de bu kadar büyütmeyin yani, size zarar verebilecek konuma gelmesinler. Belinin arkasından, arabanın torpidosundan veya koltuğun altından bir şey çıkaracak da sizi etkileyecek noktalara düşmeyin diye diyorum yani.
Motorcu tabelaya bakarken bir anlık dalgınlıkla virajı alamadı.
Kardeş tabela değil mi o ya? Yani tabelaya bakarsın da izlemezsin tabelayı. Başka bir etken vardır orada. Hızlı girmiş olabilir viraja. Yerde bir şey olabilir. Kaymasına sebep olacak.
Ya sen ne yapıyorsun sana? Niye o kadar yapıyorsun gerizekalı?
Acemi araba sürücüsü makas atarken lüks araca arkadan çarpıyor.
Hızlı girdi aynen. Bayağı da pis girdi bu arada. <laughs> Ya bu seslendirmeleri kim yapıyor ya? Az önce bak dedi ki tabelaya baktığı için girdi. Sebebini de biliyor reis. Şimdi de araç sürücüsü lüks araca çarpıyor denebilir, tamam mı? Acemi araç sürücüsü lüks araca çarpıyor bak.
Acemi araba sürücüsü makas atarken lüks araca arkadan çarpıyor.
Yani makası atsa, atabilse acemilikten terfi etmiş olacak. CLA 2015 model 6. 13 ile 15 arası Mercedes CLA 180 veya 200. Pis çarptı lan. Bayağı da net görünüyor yani kaza sonrası, baksana.
Geçmiş olsun. Siz mi yaptınız kazayı? Evet gördüm, kameram açık. Gördüm her şeyi ben.
Oğlum Mercedes'te hiçbir şey yok lan.
Hayır hayır, ben abicim benim
Arkadan vurmadılar mı baksana.
Gördüm her şeyi ben.
Yani bir bagaj kapağında bir ufak bir açılma var. Stopları bile yanıyor, sinyalleri yanıyor, hiçbir şey yok.
Hayır hayır, ben abicim benim kameram kayıttaydı, her şeyi kaydetti. Sağ tarafa makasa doğru çıktı. Makas atmak için. Ben bize çarptılar, ben buradan çıkıyordum. Evet.
İyi de Mercedes'i arkadan çarpmadı mı yani? Önünde ne iş var? Öne bak, öne yazıyorsunuz. Diğer arabanın önü gitti tabii de Mercedes arkadan vurdu.
Size yüksek ihtimalle siz mi sürüyordunuz aracı? Ne? Aracı siz mi sürüyordunuz? Evet, ben sürdüm. Tamam. Elimi verdim. Evet. O vurdu. Hayır hayır, sizin hiçbir suçunuz yok. O size vurdu. Siz kayıp siz bu araca vurdu.
Aa okey anladım. Bir dakika bir dakika. Mercedes'in de önünde araba vardı. Onu kaçırdım. Lan ben buna çarptığını bilmiyordum. Oo. Tamam, önü niye böyle dağılmış ya? Önü sağlam dağılmış bak. Yazık ya, düşünsene sağ sinyal vermişsin, döneceksin. Araba önlü arkalı gitti. Tampon değişen. Kaput söktak boya. Kurtulursa. Farlar orijinal gibi ama çatlak olabilir. Sol farda kesin vardır. <laughs> L1, L2, L3, L4 arızalı. <laughs> Satamaz artık arabayı. Satar. Bana versin alırım.
Gördüm, kameram açık.
<laughs> Köpek mi? O ne lan?
Ne oldu lan orada?
Motosikletleri.
Yardım edecek bir şey var mı? Geçmiş olsun.
Ne yapıyorsun?
Aynanın sivri yeri motorcunun koluna çarpıyor. Bu durumda motorcunun kolunda kesikler oluşuyor. Motorcu bu harekete karşılık özür göremeyince bu olaylar yaşanıyor.
Trafik var ki birazdan. Ben seni yakalamayacağım mı sanıyorsun?
O bir dakika dur dur dur. Mevzu çıkacak mı? Ben bir odaklanayım bir daha. Heh, bakalım. Emniyet şeridinde gidiyoruz. Önümüzde de başka bir motorcu var. Yani şu araç sürücüsüyle mevzu yaşanıyor. Yanından bir motorcu geçti. Arkası da gelebilir. Muhakkak aynanı kontrol edersin. Emniyet şeridine zınk diye sinyal vermeden atlıyor.
Ne yapıyorsun?
Aynanın sivri yeri motorcunun koluna çarpıyor. Bu durumda motorcunun kolunda kesikler oluşuyor. Motorcu bu harekete karşılık özür göremeyince bu olaylar yaşanıyor.
Kolunda kesikler mi oluşuyor? Ama herhalde özür dilenmediği için
Trafik var ki birazdan. Ben seni yakalamayacağım mı sanıyorsun? Birazdan tıkanacaksın yani.
arkadaş kovalıyor.
Ben seni gittiğin yere kadar peşleyeceğim ki.
Kaçıyor da bu arada.
Senin alma... Nereye gidebileceksin o
<laughs> Seni alnından öpeceğim ki diye bir söz var orada da. Edit hatası, yanlışlıkla kesilmiş.
kadar peşleyeceğim ki. Senin alma... Nereye gidebileceksin oğlum? Dört tekersin sen ya.
Bak konuşacağım tamam bak, orada özür dilese hiç yapmayacağım bak. Koluma vuruyor bir de. Hayır özür de dilemiyor ya. Ya şimdi ben bunun aynasını kırayım mı kırmayayım mı şimdi ya?
Kırma kırma. Boş ver. Ama dur be kardeşim, hani böyle de kaçılmaz ki ya. Belli bu adam seni kovalıyor, bir mevzu var yani. Allah'ım ya. Ya özrünü dile.
Amına kodum. Kodumun çocuğu seni.
Aman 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 aman. Of. Oo. Oğlum çok kötü lan. Vallahi iyi otobüsçü refleks gösterdi yani. Görmeye de bilirdi. Aşırı kötü. Bak. Orada bak söyleyeyim mi? Scooter hız yapmak istiyor. Yokuş aşağı aktı. Burada fren mi manevra mı? Manevra dedi. Otobüste çıkıyor, görmüyor. Köşeden gideyim derken kaldırıma çarptı ama. Üf, çok tehlike. Abi dikkat edin bak, bu scooterlar ulaşım için ucuz şimdi. Temiz güzel de görünenleri de yaptılar. Vallahi çok tehlikeli. Bak kaldırıma çarpmamış. Yolun çukuruna, yani bildiğin ülkemizin yolunda işte takla attı. Normalde bu araba olmasa da o taklayı atacaktı oraya girse. Yolundan yok abi, yok, çarpıyor diye bir şey yok. Çok zor.
Ne yapıyorsun gerizekalı?
İzmir'de mi bu arada? Hani İzmir tabii nere olacak? Kaydını başlattığımda yayınlamamıştım bu kısmı da. Burası bir alt geçit. O bana büyük bir dersti. Şükür bir şey olmadı. Alt geçitten çıkarken tepesini göremiyorsunuz arkadaşlar haliyle. Ama motorcu olarak ya motorcuyum ya ratatata diye gidiyorum. Tepesini görmüyorum. Arkamda da annem var, bak yaptığım aptallığa bak. Abi zınk diye bir trafik görünmeye başladı böyle görünebilen noktadan sonra. Ama dibimde direkt yani araba var. Solda Allah'tan bir boşluk vardı da kendimi attım orada fren yapıp yavaşladım. Burada fren yapmaya çalışamam zaten, kaza yapardım o manevrayı yapamasam yani. Aman alt geçitten falan çıkıyorsanız hızlanmayın. Hatta hız kesin. Önünüze bir araba alın falan, öyle geçin yani. Çok dikkat edin.
Vallahi var ya bak İzmir, sana söylüyorum İzmir, bak benim ayarlarımla oynama İzmir. Allah Allah, kafayı yiyeceğim ben bu şehirde ya.
Ne oldu ya?
Kendimi nerelere atayım ya. Kızın umrunda değil hayat. Çarpsam ölecek ölecek. Koruma demirleri girecek, hala yola atlıyor. Tövbe estağfurullah ya. Neyse sakinim ya.
<laughs> Aynen öyle, tam öpücük. <laughs>
Seni gidi seni. Seni hızlı.
Bak şu an bu bildiğin yani dışarıdan küfür gibi bu ses var ya. Kafelerin önünde falan da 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 diye geçiyor böyle. Lan diyor ki o şimdi biliyorum ben de o koltuktaydım. O koltuğa oturanla arkadaştın. Diyor ki lan diyor herkes diyor şimdi bana bakıyor. Üf kızlar şelale falan hani. Herkes küfür ediyor kanka, vallahi kötü geliyor. Kendini hoşlanıyorsan da öyle bir tesisat yap ki sen yoldayken bir yerdeyken insanlardan uzakta yapabilesin. Tıpa mesela ben takmıştım, onu söküyordum MT7'de. Yani insanlar bayağı rahatsız ediyor.
Fren yapıp kaza yapıyor.
Oo ne oldu öyle? Çok tatsız ya. Bu da işte yol bilmek. Ama tabela var hani burada bir sapak olacak belli. Belki de son anda sola geçmek istedi ama refüj başlıyor orada. Son anda refüjü görüyor büyük aracın arkasından. Ama yolu şeridi değişmeye başlamış artık. Frene asılıyor. Kayıyor, düşüyor. Yine ucuz kurtarmış bu arada. Bayağı ucuz kurtarmış.
İyi misiniz?
Arada bir mikrofonu yumrukluyorum.
Burayı kaçırdık, köşeye geldi.
Tövbe yarabbim.
Kontağı kapattın mı? Kontağı kapattın mı? Kapat, kontağı kapat önce. İyi misin? Kim düştü, sen mi düştün? Yok, bu arkadaş düştü. İyisin değil mi? Bir şey yok, sıkıntı yok. Sıkıntı var mı? Yok yok. İyi misin? İyiyim. İyi misin?
Motorun marşı takılı kalıyor. Eğer bu durumda hemen müdahale edilmezse motor yanabilir.
Aman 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 aman. Oha, Allah'tan bilinçli biriymiş ha. Elektriği kesecek. Kopar ya, kopar gitsin.
Ananı sikeyim.
Böyle bir şey görmedim ben ya bu arada. He belli, reis zaten anlıyor bu işten dedim ya.
Lan şarjı.
Kopar gitsin ya, sök gitsin onu. Bak. Oh be şükür. Harbi gerildim ya. IMDb 9.
Oh.
Ananı sikeyim. Ah.
Alev alır tabii ya. Bak şimdiden dokundu, eli yandı.
Motorcu pazar ipine takılıp düşüyor.
İpe dolandım ya. Tutma şansım var mı? Kolumdan tutun yeter. İyi misin? Yok, inşallah. İyiyim ya. Ortaya geldim. Bir ara mara yok inşallah. Yok yok, eyvallah.
Tuzağa takıldı ya. <laughs> Bir de şeyler var ya böyle, sen hayatın yıkılmış, motor düşmüş, başına bir şey gel, abi ara gaz vereyim, abi fotoğraf çekeyim mi?
Aman abi.
Devam. <laughs> Kendinize dikkat edin. Eksik de olmayın. Benim de modum bu kadar yüksek değildi. Sohbet ettik. Birlikte zaman geçirdik. Benim de yükseldi. Seviliyorsunuz, cansınız. O zaman bugünlük bu kadar. BYK kaçar.